Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top'ta Riven oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü bu mahluk, bu aptal, bu gerizekalı <laughs> C T L beş, C T L beş yapıyor bir de, C T L altı yapıyor. Gitti Riven pickledi arkadaşlar. Bu kişi kim? Ses ver bakayım.
Ee, kanka ben ya açıklamamı yapabilir miyim?
Yap kanka açıklamanı, çok merak ediyorum ya.
Kanka ben dedim ya bana Vlad al diye.
Heh.
Ya ben geri vereceğizken bir anda unuttum, ben Vlad'ı ben aldım sandım.
Aha. Aha.
Buraya totem geldi bu arada.
Evet.
Vlad'ı ben aldım sandım, mutfağa gittim.
Heh. Sonra ne oldu? Sende mi kaldı?
Sonra bu ne yapıyor kanka?
Bilmiyorum kanka. Proxy yapıyor da rünleri falan normal girmişsin sen.
Kanka ben
O her şeyi normal girmişsin. Arkadaşlar, arkadaşım dediğim, kardeşim dediğim kişi bende sırtımdan bıçakladı ya. Gitti Riven'ı aldı, dedi ki Vlad al kanka, ben sana Riven pickleyeyim dedi. Vlad aldım, Riven pickledi. Riven'ı kendisi oynuyor şu an arkadaşlar. Ben Vlad oynuyorum şu anda midde.
Ee, kanka olur öyle şeyler.
Ben.
Fazla sorgulamamak lazım.
Um, umarım fitlersin bu arada. Umarım fitlersin, ben sana soracağım.
Bilmiyorum kanka, ben top oynamıyorum biliyorsun.
Ben göreceğiz bakalım. T P girmişsin zaten. Çöp.
Ya çöp mü? Ben sana şu anda Riven nasıl oynatılacağını öğretiyorum şu anda.
Çöp tabi. İnşallah inşallah. Nasıl, ne kadar Casping izini anlayacağız.
Kanka bu adam nereye gitti ya?
<laughs> Adam nereye gitti diyor. Göreceğiz bakalım ne kadar Casping izliyorsun.
Beyze gitmiş.
Ben bunu ne çıkacağım şimdi oğlum ya. Adam rünleri bile ayarlamış Riven'a göre. Yalancı ya. Tam, tam yalancı arkadaşlar. Bugün İstanbul'a geliyor Berat bu arada. Gelsin de bir onu döveyim. Tokatlayayım yanaklarını böyle. Pat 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 pat.
Kanka rünleri ben benim bütün rünlerim hep böyle kanka. Ben hep bu rünlerle giriyorum.
Tamam kanks. Tamam kanks. Anlaşırız. Yaparız ürünlerini.
<laughs> Kanka ama yani şimdi ben iyi bir oyuncu olduğum için bu karakterle bile oynayabilirim.
Heh. Ha. Tabii ki. Tabii ki.
Ya biraz boş bir çar ama.
Ha, tabii. Bence Riven yetenek isteyen bir şampiyon ve sana göre değil kanka.
<laughs> Bak şimdi dej dejavu yaşandı.
<laughs> Allah Allah.
Kanka bu adam proxy yapıyordu en son, ne oldu?
Şimdi
Bu kadar mıymış bunun proxy'si?
hiçbir fikrim yok. Fikrim varsa şerefsizim.
İyi de bu adam proxy yapıp bana ölüp ölüp durursa kazanırız ki çok rahat.
Aa gerçeği oymuş. Bilsem Ignite'ı bırakırdım. Neyse arkadaşlar, Vladimir oynuyoruz bugün midde. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü şerefsiz arkadaşım Riven'ı aldığı için.
<laughs> Ya kanka şerefsiz demeyelim, belki iyi biridir.
İyi bir kötü bir demedim zaten. Şerefsiz dedim kanka. İyi bir insansın ama şerefsizin önüne gidenisin yani. Kusura bakma.
Ha o ona evet olur yani öyle şeyler.
Şerefsiz Riven oynayışı yani bu. Al işte ben burada öleceğim şimdi. Ne yapacağız?
Ha öleceksin mi?
Evet. Aa, ben iyi oynuyormuşum bu oyunu be.
Evet evet sende var ya. Ya ben oğlum bak senin şampiyon skalanı genişletmek amacıyla yaptım bunu. Hepsi
Ya bak Q spamladım yetmedi ya. Q spamladım yetmedi. Vallahi yetmedi.
m- maşallah dediğim bir dakika yaşarsa
<laughs> Ya gelmedi ki, cooldown, cooldown lazım bu karaktere.
video biter.
Dur bakayım, cooldown bunda var mı? Şimdi Hextech mi alacağız ilk önce?
Ne alacağım ben bunu?
Kanka. Hex'te çalacaksın.
Hex'e çalacağım. Teşe- teşekkür ederim Berat'cığım. Bana bilmediğim şampiyon oynattığın için. Bakayım nasıl oynuyorsun? Ya bakayım bir fast combo.
Kanka nefes kombosu ya.
Evet. Berat'ın kombolarına baktığımız zaman Casping düzenli olarak izlediği anlaşılıyor. <laughs>
<laughs>
Ya sen şerefsizsin bu arada ya. Cidden bak, ben bugün mid'de çok güzel bir Riven videosu çekecektim. Ben mid Riven yapacaktım arkadaşlar bugün. O yüzden mid pickledim bu arada. Gitti bana çocuk bile bile bağıra bağıra bıraktırdı, Vlad'ı aldırdı ya. Bunu bilerek yaptı yani.
Kanka. Yok oğlum, bilerek yapmadık.
Tabi tabi. Ne yaptın, sigara mı sardın kanka içeride?
Valla Adıyaman'dan tütün topladım geldim.
Aynen Adıyaman. Seni öyle Adıyaman'a götüreceğim bugün sen İstanbul'a geldiğinde, merak etme gece. Sen uyuyacaksın bu evde, biliyorsun değil mi?
Kanka
Sen yatacaksın bu evde.
yok, uyumayacağım. Ben uyumadan geldim. O şey çok uyudum ben daha doğrusu.
Görüşeceğiz bakalım akşam seninle. Okey okey görüşeceğiz seninle, merak etme. Şerefsiz. Başta yazacağım, şerefsiz arkadaş diyeceğim.
S- S S bu arada.
Riven'ımı aldı diyeceğim. Bu farmı tamam kestik. Arkadaşlar neyse artık ağlamaya gerek yok. Biz burada
Arkadaşlar ölüyorum.
geber ama.
Ölmüyorum.
Aa!
Ne oldu? Ben çok iyiyim ya.
Beni öyle stunlayabiliyor mu bu? Bak ben bunu bilmiyordum. Ben Vlad oynamayı da bilmiyorum ki. Şimdi bak. Ya. Tamam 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 tamam. Toparlıyoruz toparlıyoruz. Casping Vladimir de oynar arkadaşlar, merak etmeyin. Vlad da oynarız biz. Hiç dert değil. Hiç dert değil. Can çekelim. Farm alalım şöyle. Güzel E attı LeBlanc. Güzel E attı. Ben LeBlanc'ı acaba counterlayabiliyor muyum? Counterlayamıyorum. Adam çok vuruyor ya. Ben gittim sürat girdim. Yanlış mı ürün aldım acaba? E, late'de açılacak bir ürün mü girdim? Onu da anlamıyorum ki. Güzel can çekiyorum ama cooldown lazım bize arkadaşlar. Cooldown toparlamamız gerekiyor. Olsun, bugün Berat'ın şerefsizliği üzerine değişik bir şampiyon oynayalım diyelim bakalım. Hani öyle diyelim bakalım.
Kanka bu çara ne çıkıyoruz item? Ben seni yeni takip etmeye başladım da videoları yeni yeni izliyorum.
Bir dakika. Ha öyle mi? Kanka ya.
Evet.
Senin yüzünden oynayamıyorum karakteri. <laughs> Allah belanı versin senin ya.
Kanka ben ne yaptım ya?
Ne yaptın mı? Aptal piç. L B diyorum bu arada, sana demiyorum. Kamera olsa kamera göz kırpardım da kameram da yok ki. Sana diyorum yani.
Tamam kanka anladım, bana diyor.
<laughs>
Ben şu anda götüm tutuşuyor kanka, bu karaktere karşı ilk kez ölürüm.
Geber geber. Hak ettin.
Evet, evet, evet. Ulti nerede? Ulti nerede? Niye ulti açmadın?
Al kanka.
Hasarın daha fazla olacak ulti açsaydın, onu keserdin. At ultini artık, mezara saklama. Oh be.
Kanka ne bileyim adam bak şimdi hani Proxy Singed diye salak salak hareketler yapabilir diye prediklemeye bekliyorum ama adam da yok kanka.
Heh. Ha, anladım. Bak sana sana ben şimdi bir şey söyleyeyim.
Dümdüz oynuyor kanka oyunu.
Ulti açtığın zaman senin range'in de artıyor. Q'un daha uzaktan değiyor. W'un daha uzaktan değiyor.
Sen ciddi misin?
Evet ve ulti açtığın zaman A D'ın artıyor. Atıyorum şu an A D'ın kaç mesela, bakayım bir. yüz yirmi yedi ya. Ulti açtığın zaman yüz altmış yedi A D'ın olacak.
Aha.
elli A D veriyor ulti. Daha fazla vurursun yani.
Kanka bunu bana niye şimdi söylüyorsunuz abi?
Allah da seni bildiği gibi yapsın. Ya beni stunlama artık. Beni stunlama artık. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Ee, LeBlanc Vladimir'in hard counter'ı mı? Bence öyle bir...
Ya hard değil de bir tık counter kanka. W'ye girsen bile her türlü stun'a yiyorsun yani. Pek bir şey ifade etmiyor sana.
Ah.
Kanka ikinci olarak ne fulluyoruz mesela buna? Bu çara?
W. Şaka şaka. E.
Tamam.
E. E.
Ya, ya oğlum!
<laughs>
Ya sana gözüm kapalı güveniyorum işte. Senin yaptığın işe bak.
Ben sana hiç güvenmiyorum biliyorsun değil mi?
Vay be.
S S. L B S S bu arada. Yanlış yaptım bak. Daha ben yemek söylemedim ya. A. H K. <laughs> H K'yı mahvetti bizim L B.
Kanka bizim karşı Singed o kadar zeki ki kanka. Anlatamam.
Kanka yanlış oynadı. Bak kesin şu an Vlad main'ler, Vlad oynamayı bilenler bana tilt oluyor. Neyse ki iyiyim bu arada.
Ultim gelsin ben bunu keserim.
Ha?
Ultim gelsin ben bunu keserim.
Sen onu keseceksin. Hadi bakalım. Bekliyorum kesmeni. Harbiden kesti lan.
Gerek yok ki ultimin gelmesine.
Harbiden ke- Ultisiz mi kestin lan? Helal oğlum. Lee Sin
Kanka çok eğlenceli. Ben artık bu çar main'im bu arada. Haberin olsun.
İşte arkadaşlar görüyor musunuz? Benim de oyuna girerek adamı main yaptım ya. Yeni bir Riven main kattım aramıza. Karşı eleman da info veriyor. Lee Sin Raptor, Lee Sin bilmem ne falan.
Raptors. Kanka West'e girmişiz yanlışlıkla galiba.
Evet kanka. Dodge mekanik yapmaya çalışıyorum kanka. Bırakır mısın? Çıkar mısın hayatımdan? O siktir değmedi lan.
Kanka can, kan içeni direkt bitiriyoruz mu?
Ya şu item niye bitmiyor arkadaşlar? Hextech füze kemer neden bitmiyor?
Şimdi ben ne çıkayım Caner? bin yedi yüz para var.
Hız, hız kesen çık kardeşim.
Hız kesem mi? Tamam.
O item'ı ıske sen yapacaksın. Ondan sonra
Dur dur dur. Bu gülüşü ben bildim kanka.
<laughs>
Ben bunu iptal ediyorum. Ne çıkayım çabuk söyle. Dur kan içeni al kanka, devam et. Bir tane de bot alalım şöyle.
e, bunu bilmiyorsan zaten oynama kanka yani. Kan içen ne?
Kanka o bak söylerken bir ufak bir tebessüm ettin böyle.
Ya be belli belli et ya.
Onu görmesem de tanıyorum seni. Ama almıştım bu arada Hıske senin alt itemini.
A- adam gördüm.
Az kalsın.
Adam beni çok iyi tanıdığı için fake'imi yemedi ya. Kandıramadım. Hop güm. Ya sen şerefsizsin bu arada Berat.
Çok ayıp. Öyle şeyler deme.
Ya şerefsizsin bu arada.
Şimdi ben bunu ultimi kessem, kombomu atsam, güzelce vursam. Kesiyor muyum?
Kesersin. İyi farmları aldık. Bakayım onu. Tamam siz onu kesmişsiniz zaten. Bana gerek yok ki.
Kesemiyoruz.
Nasıl kesemiyoruz?
Kaçıyor. Şurada ölüp videoya konu olmam yok mu?
Kaçmaması lazım onun. Olabilir. Aynen Lee Sin. Bak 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 bak. Yedim o Q'yu. Bak. Aynen Lee Sin.
Kanka bu nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Ben öldüm ki. Aa bu... Neyse ya. Linç yemeyeceğim gene videoda.
Niye? Yemezsin yemezsin. Koş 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 koş. Ön gördüm ön gördüm. Buraya gelecek buraya gelecek. Ön gördüm.
T R oyuncularında sıkıntı var kanka. Kafalarda ama.
Helal oğlum sana be. Biz iyi oynuyoruz ya Hecarim'le.
Kanka bot lane.
Ya.
Vallahi ay.
Bence sen linç yemeyeceksin bu video. Bence seni bu video övecekler. Diyecekler ki Berat'cığım sağ ol. Senin sayende Casping farklı bir şampiyon videosu attı falan <laughs> diyecekler bence kanala. Oy. Hecarim eline sağlık olsun. Hecarim çok iyi bu arada ya. Hecarim olmasaydı şu an ciddili Mortingen Streisand arkadaşlar. Ups. Hmm, şöyle bir farming
Çok saçma. Ultim olmadan bir komboyla ben bu adamı nasıl bu kadar canını götürebilirim abi?
götürebilirsin. Kanka Singed Weak şampiyon ki zaten Riven karşısında ne bekliyorsun? Ha trollemeyin bak. Bence Yone'yi alma, Merkür alman lazım. Daha iyi olur senin için.
Hayır. Neyse para verecek artık.
Al işte. Word word ittirmiş oldun en azından. İkinci azime çıkayım ben buna.
Ee, ikinci item söyle bir itemlar değiştiğinden beri oynamadım ben onu. Bir say önerilenlerde ne var?
Hextech. Ben kime söylüyorum? Tamam siktir et boş ver.
Kanka ya.
Büyücü değil.
Kanka ben önerilenleri çıkıyorum işte ya. Gerek duymuyorum.
Moral anlamını ya hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben moral çıkacağımı biliyorum, hatırlıyorum. Neden? Ağır yaradan dolayı mıydı?
Morello çık bu arada. Morello işimize yarar.
Büyü aslanı rakip üç saniye yarı yarı kolay hedefi.
Morello çok işimize yarar çünkü Singed'i çok daha rahat keseriz.
Hayır ya, bilinmezlik küresinde şey vardı. Ee, büyü nüfusu vardı sanki. <laughs> Ne çıkacağımı bilmiyorum ya. Kafayı yersin. Ben şimdi ayarlayacağım onu. Ayarlayacağım ben şimdi, ayarlayacağım. Arkadaşlar ben buna ne kasayım? Tro- trollemeden söyler misiniz? Eka sen bilirsin. Görmedim ki.
Geliyorum Caner ona. Ay önüne çıksaydım keşke X-Ash'le. Neyse gelmiyorum ya, vazgeçtim.
Mid'de farm alma, alma, fight atıyoruz mid'de farm alma. Allah'ım ya. Kanka item soruyorum sana ya. Ne, ne mid'de farm alma? Kuleye ölecek kanka bu adam.
Kanka bunlar da var ya böyle şeyler.
Yazamıyorum ki Erdem'in klavyesinde. Daktilo gibi klavye.
Öyle öyle.
Ne alacağım ben buna ya? Vallahi bilmiyorum lan. Ya şerefsizsin Berat.
Adam bir tık. Ne yaptım gene ya?
Ya sikeceğim belanı ya çocuk.
Ayda.
Senin yüzünden var ya.
Aa ben E Q yapamıyorum artık.
O P G G'ye falan girmeye kalksam şimdi kayıttayım, bakamayacağım da.
Sezon üçte bir ara yapıyordum kanka.
Bunlar da ayrı bir kafa, cevap vermiyor bana. Ben kesin şu an tek komboda kesebilecek pozisyondayım ama işte bilmediğim için karakteri kesemeyeceğim yani.
Alo.
Bir dakika. Ayağım. Çok daha iyi oynayabilirdim aslında oraya. Neyse şöyle bir nüfus alalım. Sen geldin mi oyunun ki senin?
Abi iki dakika bağlantım koptu, ne oldu oyuna ya?
<laughs> Ne oldu kanka oyuna?
Bir şeyler olmuş.
Bir item vardı sanki. Onu kasıyorduk arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, unuttum ya. Itemlar değiştiğinden beri.
Ha, bilinmezlik küresi kesin var kanka. Haberin olsun.
Bilinmezlik küresi mi?
Hı hı.
Kimyasal bu değil.
Şey, uf, onu da alabilirsin bu arada. Ama onu ilk item.
Bir şey değil mi? YouTube'a direkt şey yazacağım şimdi. Vladimir oynanış. Yazıyorum.
Tamam. Vlad birincisini çekmiş. Ya reklam çıkma oğlum ya. Linux çerez video çekmiş. Onu izleyeceğim şimdi. Ulan nasıl bir content yapıyoruz ya. Video içerisinde video oyunu.
Ya kanka bu ne?
Ney ne kanka?
Bu ne oğlum?
<laughs> Ezik.
Canı gitmiyor, beş yüzde koşuyor.
Allah senin böyle belanı verir işte.
Kanka o şimdi şakadan çıktı artık.
Nerede Vlad ne kasmış?
Ölmüyor kanka herif.
Dur bakacağım şimdi buradan. Böyle. Hextech kasmış. Rabadon gitmiş. Mejai kasmış. Rabadon gitmiş herif. Tamam, moral çekip Rabadon giderim. Çekerim Zhonya Monya. Bir ayarlarım bir şeyler be aman. Hiçlik değneği mişlik değneği.
Hı.
Bak gideriz oradan işte. Ne var ne var be ne? Ne yapayım? Ne yapayım? Çok biliyorum sanki. Mal gibi oynuyorum zaten. Çok biliyoruz. <laughs> Gel. Oo, vuramadım bile. Neden? Çünkü şeyimiz yok. Şeyimiz yok. Da. Yalnız bu karakter cidden güzel farm yapıyor ya aslında. Bilsek.
Bak şimdi Hecarim buraya e, açtın vadinin alametini, benden yardım istiyorsun. Ben tek başıma nasıl vurdurtacağım bunu?
on bir level'ım lan. Dur, level almamız lazım. Vlad jungle olur mu lan acaba? Niyeyse şu an onu düşündüm. Vlad jungle yapar mı acaba?
Ya kanka bu ne ya? Bu ne?
A ağlayacaksın.
Daha ağlayacağım.
A ağlarsın sen ya.
Ya
Oha. Bir de geldiler. Hey guys. Oo, fazla vururum lan ben. Bir şey diyeyim, ben tek komboyu keserim bunları aslında.
Lee Sin burada oğlum.
O ne kanka? Adamı uçayım dedim Hextech kemer şeysiyle. Ulti multi attım da atmamışım ultiyi. <laughs> Adam çıkmış range'imden. Sayılmaz ki. Tamam arkadaşlar, ben bu karakteri oynayacağım, merak etmeyin. Şu an kötü değiliz aslında ya. <clears throat> Evet, farmımız weak ama berbat olduğumuzu düşünmüyorum.
Ya
Siz öyle düşünüyor musunuz? Tamam berbat, berbat da biz berbat değiliz bence. Allah.
adam üstüme sıçra atıyor kanka ya.
Geber kanka, leşin, leşin çıksın Berat.
Sıçra Q atıyor kanka. Bu kadar mı çaresiz kili yok?
<laughs> Leşin çıkar inşallah kanka. O kadar şeyim sana.
Kanka çok tilt oldum. Riley çıkmış kanka.
Ee?
Hareket ettirmiyor hiçbir şekilde. Ağlayacağım şimdi.
Ananı satayım, tek yedim lan Morgana'dan.
Morgana niye full H P çıkıyor abi?
LeBlanc öldüm ki.
Morgana'da niye support itemi yok kanka? Bu oyun bana çok zor geliyor.
Ölüyorum. Yemedim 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 yemedim. Oh tamam. Ben yanlış item çıktım eminim ama neyse, buradan devam edelim bakalım buraya çıkmaya.
Yo, doğru gidiyorsun.
İnşallah. Potu satıyorum o zaman. Bir bunu alıyorum. Ulan gidip kara mühürle başlamışım. Yük biriktiremiyorum anasını satayım. Çok yanlış oynadık ama neyse. Baba Q Q Q yapıyor. Allah'ım gözlerim kanıyor. Sen hiçbir Casping izlemedin lan.
Sus.
Puh sana.
İzlemedim.
Hiçbir Casping izlemedin lan. Hiçbir level izlemedin. Hiçbir Casping izlemedin. Hiçbir Riven'ın inceliklerine bakmadın.
Kanka izledim de karak karakteri oynamıyorum ya. Hiç umursamıyorum.
Gel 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 gel. O ne lan, hasar yemedi. Gel gel buraya gel.
Aha öldüm ben. Bu ne kanka, bu ne? Bu ne? Kanka sen kime gel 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 diyorsun?
Ya niye gelmiyorsun?
Caner, hayatımın en büyük baitini yedim az önce senden.
Heh. Ne Allah tek yedi. Ne neyin beytini yedin lan benden.
Gel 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 dedin ya, ben sen burada yakınsın sandım. Ben girdim öldüm ondan sonra.
Ya oğlum ben videodayım, ben herkese gel diyebilirim. Ben şu an buradan eşe geçe dedim de pantona gel diyebilirim. Diyebilirim yani. Hecarim iyi ama.
Hecarim iyi de çok sıkıntı kanka şey. Şu top lane'deki lavuk.
Rabadon'un şapkası. Paramız yeterse Rabadon'un şapkasını çekeceğiz.
Top lane'deki lavuk benim önüme geçmiş artık.
Eee Hecarim ne yapmayı düşünüyorsun kardeşciğim?
Kanka bu ne ya? Bu ne ya? Her geldiğimde basıyor şu aptal şeyini.
Sana bir şey diyeyim mi? Ee, ikinci item Karabaltal bu arada. Direkt.
Ciddi misin?
Ciddiyim bu arada, trollemiyorum seni şu anda. Dayanıklılık metası var çünkü. Üçüncü item Sila'nın garezi al. Sila'nın garezi aldığında her skill spamladığında adam slow yiyecek. Kaçamayacak senden.
Hı hı.
Bir trollemiyorum şu an, ciddi söylüyorum. Rahat oynayacaksın Riven yani.
Kanka bu ne? Adam T P atıyor yanıma. O kadar umrunda değil oyun adamın.
Oha lan. Bence o kadar umurunda.
Ya o ya e attığım yerden beni çekmesi çok ayrı bir güzel.
Kanka o neymiş ya?
Ben şunu tutayım kanka. Ya ben öldüm ki. Ya sikeceğim. Ya adam gülüyor kanka yanımda, hiçbir şey yapmıyor.
<laughs>
Aa diye gülüyor kanka.
Çok iyi.
Ama nasıl?
Geliyorum.
Adamı uzak tuttum. Hecarim ikide iki aldı kanka. Bunların hepsi taktik.
Bence Hecarim ölecek gibi ama. Morg şey gel, Morgana geldi buradan bir yerden. O ne be? Kanka bunlar ne böyle?
Kanka onlarda sıkıntı yok. Şunda sıkıntı var.
Bilmiyorum neydi sıkıntı var da bunlar felaket şey. Oha beş yüz altmış can çektim ben. Güzel can çekiyorum şu anda. Morgana niye bu kadar fazla vuruyor Luden, Luden'le beraber? Ben buna Hextech kassam Luden mi kasaydım acaba?
Güzel can çekiyoruz ha.
Kule almamız lazım para için.
Ama cooldown lazım. Bak cooldown kasmadım ben buna. Orada hata yaptım ben. Cooldown'um yok. Cooldown'lu Vladimir kasmamız gerekiyordu. Bizim cooldown'umuz yok. Bence şey kasmam. Şu an Zhonya kasmam gerekiyor. Cooldown lazım çünkü. Base atıp Zhonya çıkacağım.
Ya öldüm galiba. Ha, tamam daha ölmedim.
Cooldown lazım bize.
Hmm. Çok sinir bozucu kanka.
Helal. Tamam. Şeytanı kulliyattan gitmemiz lazım. Ondan sonra kasacağım biliyor musun? Rabadon kasmayacağım ben. Kozmik hızlandırıcı kasmamız da lazım aslında.
Rabadon'a daha gerek yok. Kozmik hızlandırıcı dedim ya oğlum zaten o şey bir şey turbo elektrik tankı diyecektim az kalsın da düzeltemedim.
Tamam tamam onu kasacağım şimdi ilk. Sonra ondan sonra Zhonya kasacağım. Cooldown oynamış olacağız. En son Rabadon çekerim artık A P olsun diye. Ama oyun biter ki o zaman. <laughs> Herhalde yani. Belki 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 belki.
Kanka çok saçma.
Kule altı oynuyor bir de ya. Bari, bari taşıyaydın, oyun taşıyaydın.
Kanka beş birdik. beş dörde geldik. Bence hak ettik bu halleri. S S bu arada. Ha. Farm bile alamıyorum kork.
Ya nasıl değiyor oradan?
Geldi gene kanka tipini.
Tipine peşkeş çektiğim. Bak. Gider misin şuradan Morgana? Morgana'ya karşı oynamak istemiyorum ya. Ben niye yetişemiyorum ki heriflere onu anlamıyorum. Bak karşıma Vlad gelince hepsi yetişiyor bir yerlere. Ben yetişemiyorum. Bir şey yanlış oynuyorum ben şu an. Ama neyi yanlış oynuyorum? Kesin beni izlerken tilt olacaklar şimdi. Lan bunu yapsana niye yapmıyorsun lan falan diyecekler büyük ihtimal ama bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Şerefsiz Berat yüzünden.
Kanka dur. Ben şu anda pişman oldum yeterince. Ne?
O ne be?
Küçük ne büyük e? O o o o W erken atacaksın kanka.
Çıkacağım mı standdan artık? Senin ben amına koyayım ya. <laughs> Senin ben amına koyayım ya. Çok yanlış build kastım eminim şu an.
Ya niye bana ulti?
Ay duvardan atlamaya bak.
Ya.
Aha.
Duvardan atlayabiliyormuşum. Ne alaka abi, adam niye beni, beni gösteriyor?
<laughs> Pantoncuğumuz da geldi.
Oğlum niye ışınlanmamı gösteriyor? Zaten öldüğüm yere bak.
Pant Aha.
Neyse.
Katliam. Bir şey diyeyim mi? Şu an içim içimi yiyor. Oynayamıyorum ya şu karakteri. Aslında daha iyi oynayabileceğimi biliyorum ama oynayamıyorum ya. İçim içim içimi içim kemiriyor şu an.
Kanka herif on altı level. Ah, bana bir şeyler oluyor. Ah, bayılacağım şimdi.
<laughs> Bana bir şeyler oluyor. <laughs> Mutlu neydi? Utku muydu? Utku bana bir şeyler oluyor. Utku. Mutlu.
Mutlu mutlu. Mutlu bana bir şeyler oluyor mutlu.
Mutlu bana bir şeyler oluyor. Mutlu. Hani mutlu mutlu. Mutlu bana bir şeyler oluyor.
Bak bana harbiden bir şeyler oluyor. Bu kadar dengesiz olamaz kanka. Adamın yaptığı şey sadece kaçmak. Ölüyorsun.
Sen League of Legends oynamıyorsun değil mi normalde?
Oynamıyorum kanka. Neden oynamadığımı da hatırlıyorum yani şu an.
Eee kardeşim efsanelerin ligine hoş geldin Berat.
Kanka efsanelerin ligi değil. Sadece Singed, Singed tek başına efsane kanka şu an.
Ben bilemem artık. Efsanelerin ligine hoş geldin kardeşim. Bu oyun biraz mental istiyor. Öyle kolay değil yani.
Mental mi?
Dınk. Ha, sende olmayan şey. Aa! Ultiyi boş atabiliyor muyum ben? Atıyor lan. Vallahi atıyor. Ultisi nasıl bir şey acaba bunun? Çok tuhaf geliyor bana. Ee, kapatıyorum. O, a- oraya oynarız.
Ya amına hepsi de şuraya.
Benden niye uzaklaşıyorsun? Çocuğum benden neden uzaklaşıyorsun ya?
Ben iyi oynadığımı düşünüyorum orada. Ama Singed yeter.
<laughs> Benden uzaklaşma çocuk.
Adama bak. Adam iki lane aldı.
Benden uzaklaşma ya.
İki lane aldı kanka adam.
Ee, Morgana botta. Helal. Ben buradan tak tak yapalım.
Kanka ben bu yavaşlıktan bıktım.
<laughs> Sen Merkür aldın mı?
Ya bu ne? Bu ne?
Almışsın lan Merkür'ü. <laughs> Kozmik ko- hızlandırıcı aldım. Kozmik hızlandırıcı aldım Berat.
Kanka ağlayacağım şimdi.
<laughs> Bak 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 geliyorum şimdi.
Ağlayacağım kanka valla az kaldı.
Zaten.
Gidiyorlar kanka adamlar, bir de hiçbir şey olmamış gibi.
Kanka ben kimseye yetişemiyorum. Ben niye bu karakteri oynayamıyorum ya? Allah aşkına şu karakteri bilen varsa bana arkadaşlar yorumlarda belirtin ya. Bir söyleyin. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, şunu izle, bunu izle. Ben bu karakteri çözeceğim. Şu kanala bir tane daha Vladimir videosu atacağım ama adam akıllı oynamak istiyorum. Kötü oynadığımı düşünüyorum şu an.
Kanka sana bir şey soracağım. Sen niye Vladimir aldın ki?
Lan sen istediğin gibi gerizekalı pik ekranındayken.
<laughs> Kanka ben ya oğlum sen dedin ben Vladimir oynayacağım. Sen de ne istersen onu oyna dedim. Ben de bir baktım Riven almışım yanlışlıkla.
Berat.
Efendim.
Harbi diyorum peşkeş çekerim bak sana geldiğimde.
<laughs>
Ben tek atacağım ya LeBlanc'a.
Allah geldi. Beni çekecek. Tuttum sana gitmesin diye. Çok hızlı.
Ananın.
Caner ne yapıyorsun?
Ya. <laughs>
Ya. Kanka Morgana senden daha hızlı.
Kanka flash flash ulti. E'ye basılı tutup flash E'ye atıp ulti Q yapıp Hextech basacaktım da amına koyayım elim ayağıma dolandı. <laughs> Oynayamıyorum karakteri, kafayı yersin ya. Senin yüzünden Berat. Reportlayacağım seni bu arada. Aptalsın sen. Al, mutlu musun?
Kanka.
Mutlu musun? Mutlu musun Berat?
O değilim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda Berat'a birazcık argo olmadan ee, aşağılayın şu çocuğu lütfen. Aşağılamanızı bekliyorum.
Ha.
Yarın saat altıda görüşmek üzere. Bu konuda da Vladimir örnek güzel bir Vlad, Vlad videosu atacağım. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar, seviliyorsunuz.